Merhaba canlar ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, yeni gelen güncellemenin içinden geçmeye hazır mıyız? O zaman videomuz üç iki bir başlıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda ne mi yapacağız? Tabii ki de uzun zamandır bek- beklediğimiz, beklemediğimiz değil, beklediğimiz Huge Machine Egg'imiz yenilendi. Huge Machine Egg'i açacağız abi. Yanımda Kento, Sansar, Ata var. Şu arkadaşımızı Quiz Guys'ı hiçbir şekilde tanımıyorum. O da bizim takipçilerimizden biri olsa gerek. Ve o zaman ne yapalım? Elimizde bak Huge Machine Egg'de şu an iki yüz puandan daha fazlası var. İki tanesini üç tane açacağız bugün. Bugün tam üç yüz puanı yalan edeceğiz. Hemen ilk baş Kento'dan başlamak istiyorum. Kento'da puanlılar var. Onlardan hemen hızlı bir şekilde satın alalım. Kento kaç puan yollayacağım kanka sana?
Abi dokuz nokta dokuz B'ye aldım bunları.
dokuz nokta dokuz B'ye aldın. on iki B versem yeter mi kanks?
on B yeter abi.
Tamam. Hadi afiyet bal şeker olsun. Hadi afiyet bal şeker olsun abi. elli puana ihtiyacım vardı. elli puanı da Ata'dan, Sansar'dan hemen onlardan emcükleyeceğiz. Ata'ya yolladım kanka sana. Sen de o güzel ekskluzivleri salla bakalım. Neon Twilight Dragon. Sanki bu puanı yüksek gibiydi ya. Sub-Zero'lar iki puan. Güzel. Bunlar birer puan diye biliyorum. Aynen. Bunlar birer puan. Aynen kankam. Yolla. Ne kadar varsa yolla. Huge Machine Egg'ten kesinlikle şey çıkartacağız. Kaç P yollayacağım kanka? Evet. Ata dedi ki bunlar beleş dedi. Yanında da bir tane Quest Egg'ten vermiş. Quest Egg birmiş bu. Yalnız bunun ikisi üçü çıkacak anlamına geliyor abi. Quest Egg bir dediklerine göre bunun ikisi üçü gelecek. Bu puanlıları ve Quest Egg biri beleşe veriyormuş Ata'ya. Ata'ya ayrıca bir kalp alabilir miyim chat? Chat, Ata'nın vallahi desteği bize çok fazla oldu bu zamana kadar. Çok teşekkür ederim Ata. Cansın ciğersin koçum benim. Hemen Sansar'dan da ekskluzivlerimizi emcükleyelim. Sansar'a attım kanka sana da hemen trade'i. Bas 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 bas. Yolla. Sen bunları hesaplamamışsın galiba. Videonun dışında sana hemen elmaslarını yollayacağım kankam benim. Var mı başka? Scary Corgi puan etmiyor zaten bildiğim kadarıyla. Aynen, Scary Corgi para etmiyor. Puan etmiyor, para etmiyor diyorum. Bakalım. Yani üç, üç tane çıkartabiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Bakayım bir hemen hızlı bir şekilde. Şunları koyduk, şunları koyduk. Şuradan en yukarıdan. Tamam. Bunlar yüz, yüz etti. Buradan bir tane alabiliyoruz. Hemen bir tanesini, bir dakika. Şu aynen buraya bir puan koyalım. Mesela bak bunlara dikkat edin. Huge Machine Egg yaparken dikkat edin. Mesela burası doksan dokuz B doksan dokuz puan oldu. Bunu koyduğun zaman bir puanın yalan oluyor. Buna dikkat et. Hemen gel buradan. Bir tane puanlıdan alıyorsun. yüz yapıyorsun. Buradan hemen egg'imizi aldık. İlk egg'imizi aldık. üç tane alacağız. İnşallah abi. Ya güzel bir tane huge çıkması yok mu be? Keşke bunlara da bir Titanic koysalar. Ya işlerine gelmiyor abi. Yapacak bir şey yok. Şuradan da dört tane koyduk. Bunu da aldım. İkinci egg'imizi de almış olduk. Tabii Priston abimiz bize izin verirse. Evet, bunu da aldık. Hemen üçüncü egg'imizi de yapalım abi. Bakayım buradan yüz tane çıkar, yüz puan çıkar diye tahmin ediyorum. İnşallah çıkar.
Huge Machine Egg'i çok sevdiğinizi biliyorum abi. Çok sevdiğinizi biliyorum. Hemen tabii ki de yapmaya karar verdim. Evet. Bir puan fazlamız, fazlamız bile olmuş. Çok güzel. Tam tamına üç tane Huge Machine yeni egg'ten yapmış bulunmaktayız. Bakalım bize neler veriyormuş. Huge Machine Egg ikiymiş bu. yüz, yüzde elli. Ya şu yüzde birlikten çıkartmamız yok mu be? Şu Huge Machine Egg'ten abi. Hadi be. İlk baş Quest Egg'i açacağım. Hemen hemen şunu size göstermek istiyorum. Yeni gelen güncellemede bu questleri tamamlamanız gerekiyor. Her haritada bak burada ileride de var. Her haritada bunları tamamladıktan sonra bu gelen puanlarla mesela benim iki yüz kırk puanım varmış. Her gelen puanla artık bu egg'lerden, quest egg'lerden herkes açabilecek. En azından pay to win'i bir tık azaltmış oldu. Bu, bu yerde açmak istiyorum abi. Burada açmak istiyorum. Ve o zaman hemen açmaya başlayalım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Bakalım neler çıkacak. Yorumlarda yazın bakalım kimler bilecek. Çok merak ediyorum. Evet. Kento direkt açmaya başladı. Şansı bastık. Abi bir tık uzun sürdü. Sanki çıkacak zannettim. Atadan da geldi bir tane. Hemen basıyoruz abi şansı. Hadi koçum. Ya bak bunda var ya, çıkma ihtimali çok düşük. sıfır nokta bir, yani oranı inanılmaz düşürmüşler. Bence çok ama çok düşük oranı var. Yani bir tık iş görür ama oran çok düşük. Yani sanki Titanic çıkartacakmışız gibi oranı çok düşük yapmışlar. Büyük ihtimal bundan çıkartırsak yaklaşık iki yüz elli B'den aşağı olacağını zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Ve o zaman Quest Egg'ten açmaya başlıyorum. Quest Egg birimizden yolladım. Bas bas bas. Hadi oğlum. Hadi Priston, ilkinden vermen yok mu? İmkansız ya. Hayatta vermezsin. İmkansız. Olsun. yüz kırk B mi? yüz kırk B düşükmüş kanka. yüz kırk B bayağı düşükmüş ya. Bayağı düşükmüş. Hadi bakalım. Huge Machine Egg'ten üç tane var. Huge Machine Egg ikiden üç tane var. Bakalım güzel bir şeyler çıkartabileceğiz mi? En azından şu yüzde onluktan istiyorum abi. İsimlerini hiç bilmiyorum. Yolluyorum. üç, iki, bir. Hadi let's go. Haydi koçum. Haydi. Hadi hadi. Büyü. Hadi koçum daha da. Büyü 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 büyü. büyü. O bayağı büyüdü. Goblin geldi. Goblin ne kadardı? Goblin sanki ortadakiydi. Ya da en kötüsü müydü? Dur bakayım bir. Abi huge. Abi yüzde ellilikten çıkartmışız. En kötüsünü çıkartmışız ya. Bari şu Rainbow olandan çıksa. Adı Rainbow'du yanlış hatırlamıyorsam. En kötüsü çıktı. Şimdi haydi. En dandik diye. Abi üzmeyin beni. Üzmeyin beni. Haydi let's go. üç, iki, bir ve yolladım abi. Haydi Priston. Haydi koçum ver güzel bir şeyler. Haydi koçum. Büyü koçum. Büyü. Büyü. Hadi. Yine Huge Goblin geldi ya. Yine en kötüsü geldi be. Aga be. Bu ne abi? Gel gel. Buraya gel abi gel.
Şu giflerde sanki bize eklerden verenler vardı. Aynen, eklerden verenler var. Ben hemen hızlı bir şekilde bu gelen giftleri okumak istiyorum. Bu giftleri okuduktan sonra bir tane daha açacağız. Quest egg'imiz de var. Onu da açacağız. Bakalım neler çıkacağız. Onun öncesinde Sharrdy ultisini açar ve yorumları okumaya başlar. Partner Kral abi bayram hediyesi verir misin demiş. Verir mi kankam benim? Alime on dokuz seksen altı kankam tamam sana yollayacağım. Ne bu? Miss e, Mer Sefter kankam teşekkür ederim. İsmimi okur musun? Okudum kankam benim. Sharrdy teşekkür ederim. Selim. Ricto Get Up. Abi e, hastanedeyim. Abi şunu yapmayın ya. Gerçekten de bak bunun muhabbetini çeviriyorduk gerçekten de. Bak bir tane arkadaşımız yazdı yolladık diye. Bunun inşallah gelmez diye. Kanka inşallah doğru söylüyorsundur. Doğru söylüyorsan geçmiş olsun. Çıkıdamuz teşekkür ederim kankam benim. Glitchman teşekkür ederim. Bigi Ligi teşekkür ederim kankam benim. Son petim kariyerim bitti demiş. Aga be. Aga be. İrem Nisa teşekkür ederim kankam benim. Bu tabi efendim. Abi geri döndüm hediye demiş. Çok teşekkür ederim kankam benim. Cansın ciğersin. Çakma Taner Ciga abi. <laughs> Adamın bile çakması çıktı ya. Taner'in çakma, tak, çakması çıktı. Takması diyorum. Rainbow Coins beş abi seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim kankam benim. Salih teşekkür ederim tabi efendim. Abi geri döndüm. Hoş geldin kankam benim. Harun X T'den hediye gelmiş. Huge Herrak. Kanka sen adamın dibisin. Seviliyorsun koçum benim. Bu da abi bu çocuğun da gerçekten de inanılmaz destekleri olsu oldu. Çok ama çok teşekkür ederim koçum benim. Adamın dibisin. Senin için de bir kalp alabilir miyim? Abi Feter abi ismini okuyamadım arkadaşım. Teşekkür ederim. Harun X'e teşekkür ederim. T D bayram hediyesi teşekkür ederim kankam benim. Bayram hediyesi demiş Lucas Pro. Yah yalan teşekkür ederim kankam benim. Emir teşekkür ederim. Can Boyacı teşekkür ederim. E, mister Emo teşekkür ederim. Pristin Boy teşekkür ederim. Fearless, e, Türk Bacon, Türk Bacon, Garen for Win teşekkür ederim hepinize. Garen for Win bir daha yollamış. Hamza on beş B demiş kankam. Hemen on beş B'ni yollayayım. on beş B ederim kankam, saçmalama. Adam bir. Abi beş nokta beş B. Abi adam bunu hediye olarak olayı yollamamış ki. Ben de zannediyorum ki bunu hediye olarak yolladı. Trade almıyorum kankam benim. Bir kere onlar iki buçuk B'ye kadar düştü değerleri. Sen bir tık fazladan sallamışsın gibi geldi. Mami İmam teşekkür ederim kankam benim. Sharrdy Kral demiş, teşekkür ederim. Dark Mami teşekkür ederim. Pro Ata teşekkür ederim. Hungry Man maşallah bir dünya yollamış. Ve bir tane de hediye yollamış. Hungry Man'e çok ama çok teşekkür ederim kankam benim. Bunu açacağım merak etme. Super Mario, Super Mario teşekkür ederim. Elma Cemil'den teşekkür ederim kankam benim. Videoda al delirttiniz lan demiş. Videoda alıyorum kankam benim. Egemen teşekkür ederim. Atadan Hipomelin gelmiş. Hipomelinler puan etmiyor ama kanka sevdiğim bir exclusive pet'ti. Çok ama çok teşekkür ederim Ata. Desteğini zaten çok yüksek senin. Mete teşekkür ederim. Mete de bir dünya yalamış. Bacon abi bu hediye demiş. Abi ismimi okur musun Emir? Ata'dan gelmiş. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Cansınız ciğersiniz. O zaman ne yapıyoruz abi? Elimize bir tane üç machine ikimiz kaldı. Ve bir tane de Quest Egg'imiz var. Quest Egg'ten açtım abi. Gel. Gel. Let's go. Hadi koçum. Hadi bebeğim be.
Ah be, yüzde sıfır nokta biri gerçekten Priston çok abartmış ya. yüzde sıfır nokta bir çok ama çok düşük bir ihtimal. O zaman son Egg'i açmamız yok mu? Evet, son huge machine ikimizi açıyoruz. İnşallah bu sefer Goblin çıkmaz. Goblin'e doyduk çünkü. Haydi. Haydi koçum, güzel bir tane veriyorsun. Ve yolluyorum. üç, iki, bir, yolla. Haydi Priston. Bu sefer güldür be. Bu sefer güldür be. Basın abi. Hadi koçum. Büyüdü. Hadi güzel. Daha da büyü. Daha da büyü bir Rainbow. Abi Huge Goblin. Yine mi aynısını verdin? Lan Priston. Lan Priston delirttin beni ya. Huge Goblin verdi ya. Bunu da Huge Goblin verdi ya. Yalnız otuz sekiz B iyiymiş ya. Bu kadar kötü çıkmasına rağmen. Tabii yüz puanımız gidiyor. O da ayrı mesele. Yani şeyleri de, enchantları da o kadar güzel. Chest Breaker, Strength bir, Rainbow Coins üç. Yani bunları ne yapayım kankam ben be. Ya bu videoda gerçekten de bir tık şanssız olduk ama yani şu Quest Egg'ten, Quest Egg'ten birden tam tamına yüz tane açacağım. Bu videoya bir K mı isteyelim, bir buçuk K mı? bir K gelir, bir buçuk K gelmeyebilir. Ne diyorsun Kento? Kaç, kaç like isteyelim? Kaç K like isteyelim kanka?
Abi bir buçuk K gelir bence.
bir buçuk K gelir ya. Abi pahalı bir yumurta. Bundan yüz tane açacağım. Bu videoya tam tamına bir buçuk K bin beş yüz like gelirse yüz tane Quest Egg birden açacağız. Ve o zaman bu videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Sharrdy. Bye bye.